Bizler Türkiye'de şunu bir kez daha çok açık, net fark ettik ki dünya neyi tartışırsa tartışsın, hangi değişimin eşiğinde olursa olsun değişmeyen bir şey var ki o da A K P hükümetinin ayrımcılığı, fırsatçılığı ve krizden güç devşirmesi. Cezaevleri bir an önce boşaltılmalı ve mahpusların yaşam hakları güvence altına alınmalı diye. Peki A K P hükümeti ne yapıyor bu çağrılara? A K P hükümeti bu çağrılara karşı kulak tıkıyor. Bu çağrıları duymazdan ve görmezden geliyor. Ve aslında bu kulak tıkamayla bir katliama davetiye çıkartıyor. Ee, infaz yasası bugün itibariyle e, Meclis Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye e, başla, başlayacak. Başladı, bu saat itibariyle başlamış e, olması gerekiyor. E, milletvekili arkadaşlarımız orada e, bu konuda infaz yasasındaki infazda eşitliğin gerçekleşebilmesi için aktif mücadele edecekler. Bu konuda e, mecliste de e, yoğun mücadele içerisinde olacaklar. E, bugüne kadar olduk. Bundan sonra da olmaya e, devam edeceğiz. Ama şunu ifade etmek istiyorum. İnfazda eşitlik bir lütuf değil. İnfazda eşitlik bu ülkenin vatandaşları için anayasal bir hak. Yani herkes yasa karşısında eşittir. Dolayısıyla her vatandaş için eşitlik hakkı anayasal bir haktır ve güvence altındadır. Ama tabii birileri şunu, yani kimse şunu söyleyemez. Ee, birileri vatandaş ve bir, ya da birileri vatandaş değil diyemez. Eğer bu öyleyse, eğer birileri bunu söylüyorsa A K P hükümeti bunu açık net bir şekilde artık ifade etsin. Ben eleştiren, muhalefet eden, düşünen, Kürtler ve tüm toplumsal yapılar başta olmak üzere, yani özetle aslında muhaliflerin hiçbirini vatandaş olarak görmüyorum desin ve bunu açıkça ifade etsin artık. Ee, bir taraftan insanla, insanlık, vicdan, hak, hukuk, adalet, eşitlik propagandası yapacaksın. Diğer yandan da iktidarına ters düşen, otoriteni sarsan, herkese her türlü haksızlığı ve eşitsizliği reva göreceksin. Bu açıkça ayrımcılıktır ve biz bu ayrımcılığı kabul etmiyoruz ve bu ayrımcılığa karşı da mücadele etmeye devam edeceğiz. Tabii şunu da ifade etmek isterim. Biliyorsunuz terörle mücadele kanunu e, Türkiye'de bütün muhalif yapıları e, cezalandırmak için e, başka bir silah, bir yargı silahına dönüşmüş durumda. E, ve terör tanımı neredeyse muhalif olan herkesi, yani e, herkes her an e, terörist olabilir, her an terör suçlamasıyla cezaevine girebilir e, nitelikte. Aslında iktidarın istediği yöne çekebilecek nitelikte bir e, yasa ve hiçbir hukuki kritere dayanmayan büyük bir belirsizlik var.
Ee, öyle ki siyasetçiler, yazarlar, akademisyenler, hak savunucuları, insan hakları savunucuları, sendikacılar, kadınlar, belediye eş başkanlarımız, milletvekili arkadaşlarımız, öğrenciler her an terörist sıfatıyla e, suçlanıyorlar ve suçlanmaya da devam ediyorlar maalesef ki. Bu nedenle e, bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Terörle mücadele kanunu hiçbir belirsizliğe yer vermeden terör tanımını yeniden yapmalı ve terörle mücadele kanunu kaldırılmalı. İnfazda eşitlik tartışması tartışmasız herkes için uygulanmalı. Korona salgınına karşı mahpusların yaşam hakkının korunması için e, yaşam hakkını koruyacak bir düzenleme de bir an önce yapılmalı ve cezaevleri koronavirüs salgınından kaynaklı bir an önce e, boşaltılmalı. Bunu buradan bir kez daha e, söylüyoruz. Söyle, ilk günden söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Çünkü virüs ayrımcılık yapmıyor. Virüs herkesi tehdit ediyor. Dolayısıyla cezaevleri de en korumasız alan da bir an önce boşaltılmalı. Tabii şunu da ifade etmek isterim. Salgından kaynaklı çok zorlu ve olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bu zorlu günlerde bizi ve toplumu ayakta tutacak olan dayanışma ve yardımlaşmadır. Dolayısıyla ayrım gözetmeksizin ihtiyaç sahibi herkese yardım elimizi uzatmak zorunda olduğumuz zamanlardan geçiyoruz. Bu salgını, bu salgını bile kendisi için siyasi ranta dönüştüren e, maalesef başarısız bir iktidar aklı ile karşı karşıyayız. Bunu e, buradan bir kez daha söyleyeyim. Yani her her siyasal, her krizden kendisine bir siyasal güç devirme, devşirmeye çalışan bir e, iktidar aklı var. Salgına karşı, koronavirüse karşı mücadele etmenin yolu H D P belediyelerini kayyum atamak değil. Korona ile mücadele etmekte samimi iseler, tüm siyasi partilerin belediyelerine, belediyeleri işbirliği içerisinde olmalılar. Muhalefet partilerinin belediyeleriyle korona ile mücadelelerini kapsamında mücadelelerini desteklemeli ve buna karşı bu kapsamdaki dayanışma ağlarını alternatif bir devlet olarak tanımlamak akıl dışılıktır. Bu bir bu toplum karşıtlığıdır. Yani bunu açık ifade etmekte, çünkü toplumu yok etmeye çalışıyorlar. Tek tek bireylerin herkesini kendisine bağlamaya çalışan, aslında insanları iktidara muhtaç etmeye çalışan bir yerden siyaset kurmaya çalışıyorlar. Hepimiz aslında sosyal medyada şurada gördük, yardım paketleriyle insanların te- hayatlarını tehlikeye atıp P T T önlerinde uzun kuyruklar oluşturdular, oluşturmaya devam. Çünkü insanları dertleri koronayla mücadele etmek, insanların sağlıklarını korumak değil. Dertleri kendi iktidarlarını, kendi bekalarını korumak ve herkesi kendilerine muhtaç hale getirmek istiyorlar.
Tabii ben buna karşı şunu buradan bir kez daha herkese, kadına, genç kadınlara, gençlere, yaşlılara, bütün toplumsal kesimlere tekrardan dayanışma çağrısında bulunuyorum. Önce her, her birimiz kapı komşumuzla dayanışacağız. Sonra apartmandaysak apartman sakinleri, sonra mahallemizle, sonra aslında bulunduğumuz her yerde toplumun tamamıyla dayanışma içerisinde ol, olmalıyız ve bir bu çabanın yaratıcısı olmalıyız. İktidar belediyelerin hesaplarını bloke ederken, toplumsal dayanışmayı yasaklarken aslında çok tehlikeli bir şey yapıyor. Burada amaç dayanışmayı imece ruhunda hedef alarak halkın birbirini yaşatmak için kuracağı dayanışma ağlarını kesip atmak istiyor. Yani ben, bana muhtaçsınız, benle dayanışırsınız, kapı komşunla, dostunla, arkadaşınla, e, toplumla dayanışamazsın. Sen sadece ben izin verirsem benle dayanışırsın e, diyen bir iktidar var. Bizim parti olarak amacımız e, toplumla dayanışma ruhunu diri tutmaktır. Vekillerimiz, belediye başkanlarımız, parti yöneticilerimiz her alanda tüm imkanlarını seferber ederek bu dayanışma ağlarına öncülük ettiler. Öncülük etmeye de devam edecekler. Bunun için mücadele ettik. Mücadele etmeye de tüm engellemelere rağmen mücadele etmeye de devam edeceğiz. Ama tabii ben daha özelde şunu da ifade etmek istiyorum. Ee, biz kadınların dayanışma kültürü, dayanışma ağı çok daha güçlü, çok daha derin. Ve bugüne kadar bin bir zorlukla karşılaşarak bu dayanışma ağlarını kurduk. Korona günlerinde de bu dayanışma ağlarımız engellenmeye çalışılıyor. Ee, ve bizler erkek şiddetine karşı, erkek devlet şiddetine karşı savunmasız bırakılmaya çalışılıyoruz. Ama bunu şunu, şunu ifade etmek isterim. Biz bütün zorlukları, bütün koşulları, bütün engelleri aşarak kadın dayanışma ağlarını bugüne kadar gerçekleştirdik, geliştirdik. Çünkü biliyoruz bizi koruyacak olan kadın dayanışma, kadın dayanışmamızdır. Korona günlerinde de biz dayanışmaya, kadınlar olarak birlikte mücadele etmeye, kendimizi korumaya ve e, savunmaya devam edeceğiz. Demokratik toplumcu, kadın özgürlükçü çizgide mücadele yürüten bir e, partiyiz ve partimiz maalesef korona günlerinde de İçişleri Bakanlığı'nın e, saldırılarına uğramaya devam ediyor. Şunu ifade etmeliyim. Kendi ülke yönetememe krizlerini yine partimizi kriminalize ederek gizleyemezler. Hiçbir bakan, hiçbir yetkili bu ülkeyi yönetemediğini, bu krizi yönetemediğini bizim partimizi kriminalize ederek acizane bir şekilde hamaset yaparak gizleyemezler. Bu toplum kuşkusuz halkımız buna gereken cevabı verecek. Bugüne kadar verdi. Bundan sonra da vermeye devam edecektir. Hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Hiçbir faşist rejim demokrasiden, yüreği demokrasiden, barıştan, kardeşlikten, dayanışmadan yana atan toplumlar karşısında duramamıştır.
Medyasıyla, yandaşıyla, bakanıyla herkes, bu faşist blok içerisinde yer alan herkes tarihin derinliklerine gömüldü. Bu tarihin karanlıklarına e, gömüldüler. E, dolayısıyla e, biz inanıyoruz bu faşist blokta partnerlik faşist saldırı yapanlar da tarihin derinliklerine mutlaka gömüleceklerdir. Partimiz H D P'yi sürekli hedef yapmak bu iktidarın sürekli bir e, politikası. Bu sayede aslında toplumda nefreti e, sürekli diri tutmaya çalışıyor. Cezasızlık politikalarıyla da bizleri e, caydırmaya, mücadele etmeye, daha önemlisi kendilerine muhalefet etmemizi engellemeye çalışıyorlar. Bugüne kadar başaramadılar. Bundan sonra da başaramayacaklar. Biz bulunduğumuz her yerde, her koşulda, her zeminde bu halka A K P politikalarını, A K P'nin kirli politikalarını anlatmaya ve bunları teşhir etmeye devam edeceğiz. Halkımıza hakikatleri anlatmaya devam edeceğiz. Bunu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.